DyatlovGeçidi Vakası. DyatlovGeçidi Vakası, 2 Şubat 1959 gecesi Ural Dağları'nda 9 deneyimli kayakçının gizemli şekilde hayatını kaybetmesini konu alır. Olay, grubun lideri Igor Dyatlov'un adıyla anılan Dyatlov Geçidi'nde gerçekleşmiştir. Araştırmalara göre grup, -30°C soğukta bilinmeyen bir nedenle çadırlarını içeriden yırtarak gece yarısı dışarı çıkmış ve yalın ayak veya yetersiz kıyafetle ormana doğru ilerlemiştir. Bu durum olayın en büyük gizemi olarak kabul edilir. Grup aslında 10 kişiden oluşuyordu. Ancak Yuri Yudin yolculuğun başında hastalanarak geri döndü ve hayatta kalan tek kişi oldu. Diğer 9 kişi bir daha geri dönmedi. Arama ekipleri 26 Şubat'ta çadırı terk edilmiş halde buldu. Ayakkabılar, giysiler ve kişisel eşyalar çadırdaydı. Ormana doğru giden ayak izleri vardı ancak başka kimseye ait iz bulunamadı. İlk bulunan 5 kişinin hipotermi nedeniyle öldüğü, sonradan bulunan 4 kişinin ise şiddetli iç organ ve kemik kırıkları sonucu hayatını kaybettiği tespit edildi. Bu yaralanmaların dış darbe olmadan büyük bir basınçla oluştuğu belirtildi. Bazı cesetlerde radyasyon izleri, eksik organlar ve garip renk değişimleri görüldü. Olayla ilgili çığ, askeri deneyler, roket testleri, doğaüstü olaylar ve bilinmeyen bir panik hali gibi birçok teori ortaya atıldı. Ancak yapılan tüm araştırmalara rağmen olayın kesin nedeni hiçbir zaman açıklanamadı. DyatlovGeçidi vakası günümüzde hala tarihin en gizemli ölümlerinden biri olarak kabul ediliyor.